Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. 3 Kasım Cuma akşamı haftayı bitirdik. Şimdi bu önemli bir video. Bir kere öncelikle hepiniz daha videoya başlarken lütfen bir beğeni tuşuna basarak veya video hakkındaki yorumlarınızı yazarak videoya destek olun ve daha çok insana ulaşmasını sağlayın. Eşinize dostunuza atın. Çünkü önümüzdeki 6 aylık bir konuyu konuşacağız. Gerçekten bunu çok dikkatli dinlemek lazım. Şimdi önümüzdeki 6 ayı konuşmak için gerideki 6 aya bir bakmak lazım. Şimdi Türk yatırımcısının biliyorsunuz herhangi bir finansal okuryazarlığı yok. 8 milyon tane yatırımcı geldi ama hepsi halka arzlara geldi. Halka arzlara gelenlerin sonu da şu anda son 3 aydır belli. Halka arzlarla ilgili de yarın bir video yapacağım. Özel bir video. Halka arzlarla da ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz videonun altına. Ama özellikle bu videoyu çok iyi dinlemenizi istiyorum. Şimdi özellikle son 1,5-2 senede hükümetin bir planı vardı işte. Seçimlere girerken doların çıkması istenmiyordu. Borsanın yükselmesi isteniyordu. Şimdi ne oldu? Dolar kuru devamlı 18 liraya kadar çıkartıldı. Önce kendiliğinden 8 liradan 18 liraya. Sonra bir KKM çıkarıldı bir akşamda ve 10 liraya düşürüldü. Ondan sonra 12, 13, 14 bandına gelerek orada stabilleşti. Ama ne oldu? 2022 yılında, bakın 2022 yılında oldu ki diyelim ki tepeden aldınız 18 liradan veya tepeden aldığınızı varsaymayalım. 17-16 lira maliyetli dolarınız, hadi diyelim ki 14 lira maliyetli dolarınız var. Hangi aydayız şu ay gördüğünüz gibi arkadaşlar? 2022'nin Ocak ayı. Bakın 2022'nin Ocak ayından bugün neredeyse 2 sene doluyor. 2 sene doluyor. Kur 14 liradan 28 liraya geldi. Bakın 2 senede 14 liradan 28 liraya geldi. Peki 2022'nin başından bugüne kadar 2 sene önceki fiyatlarla bugünkü fiyatları karşılaştırdığınız zaman benzin fiyatları, elektrik fiyatları, mazot fiyatları, alışveriş fiyatlarınız, ekmek, neyi sayarsanız sayın. ENFLASYON, yıllık açıklanan enflasyon hani %80-90 ama aslında ENA'ya göre falan %150. 2 senede nereden baksanız %300'e yakın bir enflasyon yedik. 2 senede toplam. Dolar kuru ne kadar gitti? Sadece 14 liradan 28 liraya. Siz kazara eğer yanlışlıkla panikle o zaman çok alan insanlar oldu. 17 liradan 18 liradan dolar maliyetiniz varsa siz sadece 18 liradan 28 liraya 2 senede %50 sizin paranız değerini koruyabildi. Öbür tarafta %301 enflasyon yediniz 2 senede.
Ne oldu peki? İlk defa Türk yatırımcısı zararla karşılaştı. Nerede zararla karşılaştı? Türk yatırımcısı şuna alışıktı. Abi sen nasıl yatırım yapıyorsun? İşte dolar alıyorum, bir de faize bağlıyorum. Bu kadar. Üçüncü bir enstrüman yoktu. Borsada çok az yatırımcı vardı. Onlar da zaten işte bir dayak yiyorlar, bir kazanıyorlar, bir kaybediyorlar. O ayrı bir hikaye zaten. Ama sonra bir anda halka arzlar peydah oldu ve bir anda borsaya 8 milyon tane yatırımcı geldi. Baba baba laflara bak, ne kadar büyük laflar. Sonra bir baktılar ki o 8 milyon yatırımcının <laughs> %70'inin portföyü 50 milyarın altında. Ve bu adamlar halka arza gelmiş. Bu adamlar borsaya gelmemiş ki. Borsaya gelenlerin de zaten finansal bilgi, finansal düzeyine baktığınız zaman hiçbir şey yok. Finansal bilgi, yani şunu diyorsun. Abi ne biliyorsun hani işte teknik, temel, ne okudun falan, çalışıyor musun? Yok abi benim Twitter'ım var, YouTube'um var. Yani Twitter'ım ve YouTube'um varsa borsaya yatırım yapabilirsin. Bir de Telegram'ın varsa var ya, oh, VIP'li masajlar, mutlu sonla bitenler, kavgayla bitenler, dolandırılanlar, her şey güzel başlar, sonunda bir bakarsın kucaktasın. Ama işte dönüyor dolaşıyor, iş neye geliyor arkadaşlar? Cehalete. Siz cahil olursanız herkes sizin üstünüze biner. Siz bir şeye, şimdi mesela sağlıklı olmak için değil mi? Hepimiz bu dönem işte hayatımızda son 10 yıldır sağlıklı olabilmek için işte elimizden geldiği kadar ağzımızı tutmaya çalışıyoruz. Ve spora gidip spor yapmaya çalışıyoruz. Ki işte sağlığımızı koruyabilelim. İşte PT özel ders alıyoruz. İşte vereyim sağlık spor kulüplerine üyelik yapıyoruz ki spor yapalım, en azından sağlığımız yerinde olsun. Peki en önemli şeyimiz aslında sağlığımız ama sağlığı kaybetmeden önceki en önemli şeyimiz ne? Para. Para için ne yapıyoruz? Hiçbir şey. Sadece işte dediğim gibi Twitter, YouTube ve Telegram üçlüsünden oluşuyor olay. Şimdi dolayısıyla bu böyle gitmeyecek. Ve önümüzdeki 6 ay arkadaşlar emin olun geçen 6 aydan hiçbir farkı olmayacak. <laughs> Bakın dolar kurunu zaten görüyorsunuz. Hani benim bir şey dememe gerek yok değil mi? Hani şöyle bir kurdan bahsediyoruz. Bakın şöyle bir kurdan bahsediyoruz. Şimdi insanlar hayal kuruyorlar. İşte efendim dolar 60 olacak, dolar 70 olacak. İnsanlar da seviniyor. Ulan acaba olacak mı? Ulan 60 olsa da dolar. Şöyle bir kenarda bir 10 bin dolarım var. Ulan bir 60 olsa da dolar parayı bulsak. Arkadaşlar bakın çok basit bir şey. Dolar 28 lira oldu. Hemen ne oldu? Her tarafta zam oldu değil mi? Sabah benzinciye gittiniz, pompacı böyle elinde pompayla bekliyor. Dedim ki bu herif kim acaba? Yani dolar bugün 60 liraya gitse 2 ay içerisinde sizin hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Belki her şey daha kötü olacak. Dolayısıyla dolarda bekleyerek, faizde durarak para kazanma devri arkadaşlar bitti.
Yani bakın tekrar ediyorum. Bugünkü dolar kuru Burak gerçek mi diyecek birileri coşanla. Anlamıyor ya çünkü ne bildiğin bak. Şimdi sakince karşındakinin ne anlattığını dinlesen anlayacaksın. Ama bu kadar sinirli ki o. Sanki ben tutuyorum doları. Şimdi mesela diyeceksiniz ki bana ya Burak bu doların gerçek kuru 28 mi kardeşim? Hayır değil. Peki ben de sana şunu soracağım. Bu kur 18 liradan 28 liraya geldi sadece 2 senede %50. Niye bütün ürünler %300 zamlandı? Güzel kardeşim. Dıt. Peki senin dediğin oldu. Dolar kuru olması gereken yere geldi. Buradan 28 liradan 45 liraya gitti. 60 liraya gitti. Senin dediğin olsun. Ertesi gün fiyatlar yerinde duracağını mı zannediyorsun? Yani sen gene dolar oraya gittiği anda bir anda bu fiyatların üzerine ertesi gün aynı oranda zam yediğini görmeyecek misin? Göreceksin. Peki ne oldu senin doların? Aynı. Senin 10.000 doların vardı, gene 10.000 dolar. Burada hep ne diyoruz? Biz eğer bugün sermayemizi çoğaltmak istiyorsak, geleceğimize yatırım yapmak istiyorsak arkadaşlar, ne yazık ki nasıl spor salonuna gidiyoruz, nasıl çalışıyoruz? İşte o şekilde artık çalışmak zorundayız. Şu lafı diyemezsin. Ya Burak ama bu kadar derdim var, tasam var. İşte bir de bununla mı uğraşacağım? Spora gidiyorsun. Sağlığını korumaya çalışıyorsun. Biliyorsun ki ağzına tutmazsan, spor yapmazsan ne olacak? Erken yaşlanacaksın ve pamuğu tıkacaklar. Burada da artık insanlar şunu öğreniyor. Biraz finansal okuryazarlık öğrenmezsem bu zorla çalışıp biriktirmeye çalıştığım ki bir kimse şu anda para biriktiremiyor. Bu parayı çoluğuma çocuğuma doğru bir şekilde bırakamayacağım ve bu para olduğu yerde eriyecek. Yani ben çalışıyorum ama para eriyor olduğu yerde. Ulan bankaya para koyuyorum. Ulan bir bakıyorum adam orada ikinci el bir şey almış, dandik bir şey. O bile 1'e 3 gitmiş. Benim bankadaki param erimiş. Veya ben dolar almışım. Veya ben altın almışım. Bakın altın. Altıncılar para kazandıklarını zannediyorlar. Bir baksınlar bakalım 2022 yılının başından bugüne ne olmuş. Altın çünkü son 1,5-2 yılda arkadaşlar ons altın yüzünden çıkmadı mı? Dolar TL yüzünden çıktı. Dolayısıyla aslında dolarda ve altında duran herkes para kaybediyor. Ve önümüzdeki 6 ayda bunun çok dışında bir şey olmayacak bu ülkede. Buna hazırlıklı olun. Peki siz ne yapabilirsiniz? Siz arkadaşlar kendinize alternatifler yaratabilirsiniz. De bu alternatifler ne olabilir? İşte bir, ons altın tarafında işlem yapabilmek. Mesela 1800'lere geldiğinde ons altın şunu demiştik hem YouTube'da hem bizim Trade Academy Pro tarafında. Arkadaşlar isterseniz dolarınızın bir bölümünü gram altına geçin. Çünkü sonuçta aslında dolar da gram altında aynı. Ama altının olası yükselişinde gram altın daha hızlı yükseleceği için dolardan orada bir fark yaratabilirsin. Başka nerede fark yaratabilirsin? Borsada fark yaratabilirsin. İşte bakın geçen seçimlerden sonra mesela 1.30'lardan 1.50'lerden başlayan borsa geçen sene çok ciddi anlamda yatırımcısına dolar bazında birebir para kazandırdı. Ama bu sene başından beri 311 dolarlardan 260 dolarlara kadar gerileyerek dolar bazında bir %20 kaybı var. Dolayısıyla burada artık geri çekilmelerde mesela borsada buralarda pozisyon açıp işte yarın öbürsü gün 250 dolar belki 220 dolarlarda pozisyonlar açıp tekrar bu 311 dolara gidip %50 burada dolar bazında paranızı arttırmaya çalışabilirsiniz. Ya Burak ben borsa bilmiyorum. O zaman Tefas'taki fonlardan yararlanabilirsin. Profesyonel insanların yarattığı, yönettiği fonlardan yararlanabilirsin. Başka nereden yararlanabilirsin? Petrol fiyatlarından. Başka nereden yararlanabilirsin? Yurt dışı borsalardan. S&P, Amerikan borsaları, Nasdaq. Bunları da TEFAS yöntemiyle yapabilirsin. Ama bunların hepsini yapabilmen için dünyayı ve konjonktürü doğru okuyor bilmen lazım. Peki bunu okuyabilmen için bir iktisat fakültesi mi bitirmen gerekiyor? Veya bir ilkokul mezunu bunları yapabilir mi arkadaşlar? Sorunun cevabı evet, yapabilir. Çünkü finansal piyasaları anlamak iktisatla hiçbir alakası yoktur. Bakın ben Marmara İktisat mezunuyum. Borsanın iktisatın temel anlamlarıyla hiçbir ilgisi yoktur. Borsa tamamen bir şeyin üstüne bahse girer ve her zaman hareketler hep tersine olur. Bakın dikkat edin, 3500'lerdeyken Amerikan borsası tüm dünyada bir %20 daha aşağı geleceği konuşuluyordu. Amerikan borsalarından bahsediyorum. Ne oldu? Bir anda 4500'e gitti. Bütün veriler ama kötüyü gösteriyordu. Veya mesela geçen gün bazı paylaşımlarda bulundum. Çok basitçe sizlere arkadaşlar onları göstereceğim. Mesela bakın burada mesela dolar bazlı endekste ne zaman atmışız bunu? 9 Ekim'de bakın 311 dolarda bir çift tepe olduğunu ve buranın bir satışa evrilme ihtimalinin yüksek olduğundan bahsetmişiz. Endeks 311 dolardan 260 dolara düşmüş. Başka bakalım. ABD 10 yıllıklar, Fed, bilmem ne, Allah anlatan anlatana, millet biliyorsunuz anlatmayı çok seviyor ama iş gerçeğe gelince değişiyor. Bakın ABD 10 yıllıkları. Millet çıkıyor, Fed diyor, anlatıyor, bilmem ne datası diyor, dutası diyor, bir şeylere bakıyor, ediyor, ediyor. Ama grafik okumayı bilen bir adam fiyatı takip ediyor. Diğer piyasaları takip ediyor. Tam o sırada bir anda herkes gene böyle Fed gene faiz artacak, işte faizler altı olabilirmiş falan filan. Bakın 26 Ekim ABD 10 yıllıklarda çift tepe olma ihtimali yüksek. Negatif uyuşmazlık var. 4.86 indi mi iş biter. 26 Ekim'den bahsediyorum bu tweetten. Bugün geldiğimiz nokta arkadaşlar ABD 10 yıllıklar 3 günde 4 günde 4.50'ye çekildi. Bakın. Arkadan petrol. Herkes dünyada 95 doların üzerinde petrolün 120 dolara gideceğini konuşuyordu. 28 Eylül 95 dolarda çift tepe oluşabilir. RSI tarafında negatif uyuşmazlık var. Arkadaşlar petrol fiyatlarının ben tweet attıktan sonra geldiği yer 83-84 dolar. Peki hani ben kahin miyim? Hayır. Ben yanılmıyor muyum? Evet yanılıyorum. Ama neye nasıl bakacağımı veya konjonktürü anlamaya çalışıyorum. Birçok piyasaya bakıyorum. Bakın teknik analiz şu zannediyorsunuz. Teknik analiz bir tane grafiği açıp, ha bu arada teknik analizle ilgili de bugün hatta Özgür Demirtaş hocama Twitter'dan mesaj attım. Hatta siz de ona Twitter'dan mesaj yazıp beni de etiketlerseniz. Özgür Demirtaş'ın bir gün bir açıklaması olmuştu. Ben Özgür Demirtaş'ı çok sever sayarım. Hakikaten de bu ülkede vatanını milletini seven, çok düzgün, çok donanımlı bir adam. Bir kere onun bilgisine, şeyine bir şey demek bizim bir kimsenin haddine düşmez. Ama bir açıklama yaptı ki ucu çok açık. Hani işte teknik, işte oradan çizgi çiziyorsun buradan. Orada aslında o başka bir şey demek istedi. Ben onu anlıyorum ne demek istediğini. Ama birçok insan şunu anladı. Ya işte teknik analizde yatırım mı olur efendim? Şimdi Özgür Demirtaş gibi bir hoca bunu derse o zaman herkes her şeyi boklar. Teknik analiz bir sanattır. Bunun bir mantığı vardır. Ve eminim kendisi de zaten yeri geldiği zaman trendleri inceliyordur. Ama tabii ki şu, teknik analiz tek başına hiçbir zaman yeterli değildir. Temel analiz de hiçbir zaman tek başına yeterli değildir. Bunları birleştirebilen insanlar para kazanır. Aslında benim Özgür hocama da buradan da YouTube'dan da sesleneyim. Bir gün ben onunla çok isterim ki teknik analiz ve temel analizi karşılaştıralım ve konuşalım. Eminim çok faydalı bilgiler verecektir. Eminim o da teknik analizin ne kadar aslında yararlı ve gerekli bir şey olduğunu söyleyecektir. Ha belki şunu diyecektir. Ya ben daha çok yatırımlarımda temeli ön planda tutarım. Tekniğe ikinci planda bak. Eyvallah ama ben tekniğe bakmadan sadece temele göre iş yapıyorum. Sadece işte bu, ben bunu diyebileceğini zannetmiyorum. O yaptığı açıklamayı da ben birçok insanın çok yanlış anladığını düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi önümüzdeki 6 ay dolarda hiçbir şey beklemeyin. Oldu ki oldu. 40 lira oldu.
Enflasyon tepenize binecek. Dolayısıyla fark yaratabilmeniz için önce kendinizi geliştirmeniz lazım. Biliyorsunuz 29 Ekim'de Cumhuriyetimizi kutladık. Atamızın bize bıraktığı en önemli şeyi kutladık. <laughs> Her ne kadar kutlatılmak istemesek de inadımızla kutladık. Biz de 28 Ekim Cumartesi akşamı Ankara'ya gittik. Oradaki kardeşlerimizle toplandık. Ve orada bana birçok kişi ve YouTube'da da geçen gün insanlar şunu sordu. Ya hocam işte Cumhuriyet Bayramı oldu. Hani sen her bayram bir indirim yapardın. Şimdi biz de şöyle bir şey yapalım dedik. Hem bu borsanın bu hazır düşüyor olmasından da yararlanabilin diye. Ki daha düşme devam edebilir mi? Edebilir. Ama borsada hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Veya yarın öbürsü gün altın fiyatları gene geriler, size gene fırsat sunar. Veya yarın öbürsü gün petrol geriler, petrol fonu alırsınız. Fırsatlar bitmez. Yeter ki siz birazcık bilinçli şekilde işlem yapın. Mesela insanlarla konuşuyorum. Eğitim almak isteyen insan. Adamın arkadaş bak 1-1,5 milyon parasıyla yatırım yapıyor. Ve adam eğitimsiz, eğitim almadan oyun oynar gibi, atari oynar gibi yapıyor. Ya arkadaş bir işe girdiğin zaman o işi bir ya nedir ne değildir. Ha şu demek değil bu. Ulan eğitim alacağız biz uçacağız kaçacağız mı? Hayır, öyle bir şey yok. Yani sen esas eğitimi piyasada alacaksın. Ama aldığın eğitimde şunu göreceksin. Neyin ne olduğunu anlayacaksın. Neleri yapmaman gerektiğini anlayacaksın. Ama yapacaksın. <laughs> Bu böyle. Ama yapacaksın. Ama en azından bazı şeyleri bilerek gireceksin. Hiç bilmeden girdiğin zaman arkadaşlar her yaptığınız hatanın bedeli para. Parayla ödüyorsun. Burada affedersin, pardon, vallahi bir daha bu işlemi açmayacağım bir daha falan yok. İşlemi açtın, zarar ettin, taksimetre çalıştı. O yüzden önümüzdeki 2 hafta boyunca sürecek güzel bir kampanya yaptık. %30'luk bir indirim koyduk arkadaşlar eğitimlere. Özellikle b4thenews.com tarafından zaten bana devamlı soruyorsunuz size nereden ulaşabilirim. Arkadaşlar aşağıya bazen Telegram'da yanlış yanlış yazılar yazıyorlar. Bu ben değilim. Benim official sitem b4thenews.com. Bana buradan ulaşın bölümünden ulaşabilirsiniz. Bakın eğitim alan dostlarımızın görüşlerini buradan okuyabilirsiniz. Sizin gibi hiçbir şey bilmeyen insanlardı. İşi gücü olan hepsi ismiyle, yaşıyla, hepsi yazıların hepsi gerçektir. Eğitim setlerinde %10 indirim, %30 indirim yaptık. Hatta burada avantajlı paketi alana da Trade Academy Pro'nun bir aylık üyeliğini de hediye edeceğiz bu bir aylık üyeliğini. Bu arada pazartesi gününe kadar da Trade Academy Pro'nun bir aylık üyeliği açık kalacak. Dediğim gibi pazartesi günü Trade Academy Pro'nun da bir aylık üyeliği kapanmış olacak. Dolayısıyla cuma ve cumartesi günü bu eğitimleri alanlar pazar günkü Trade Academy Pro'nun seminerine katılma hakkı olacak. Dolayısıyla güzel iki tane eğitim alıp bir ay boyunca da yaklaşık 4 tane seminer, yaklaşık 16-17 tane sabah videoları, özel analizler, özel hisse analizleri. Emin olun bir ayın sonunda birçok şeye bakışınız emin olun değişecek. Ama en azından kendinize yatırım yapın. Bizim elimizden gelen bu. Biz burada size tavan hisse, abuk subuk şeyler söyleyemeyiz. Böyle bir lüksümüz de yok. Ama insanları eğitebiliriz. İnsanları eğittikten sonra da bizim ne söylediğimizi o kadar iyi anlıyorlar ki. Mesela şu anda Trade Academy Pro'daki insanların birçoğu pazar seminerlerinden notlarını alıp, her sabah gelen hisse analizlerinden notlarını alıp, kendi hisselerini alıp kendi hisselerini satıyorlar. Biz kimseye alın veya satın demiyoruz. Biz öğretiyoruz, bir şey sunuyoruz. Sana sadece gol atmak kalıyor. Ha bazen yanlış olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Orada da adam stopunu koyuyor, çıkıyor veya stopunu koyamıyor, bekliyor. Yani ama en azından bir şeyi layıkıyla çalışarak, emek vererek yapıyorsunuz ve emin olun o kazandığınız para da size çok büyük keyif veriyor. Dediğim gibi dolar konusundaki düşünceleriniz veya önümüzdeki 6 ay boyunca ben belki yanlış düşünüyorum. Dolar 60 liraya gidecek ve enflasyon çıkmayacak veya insanlar zam yapmayacaklar diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Beğenin ki daha çok insan gerçekleri, neyin ne olacağını, popülizm, siyaset olmadan gerçek anlamda finansal piyasalarla ilgili bilgi alsın. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar.